Ama nerede yaşıyorsun?
Australia.
Ama doğma büyüme orada herhalde.
Doğumlu Australia.
Ay maşallah ya. Nasıl? Japonya'yı beğendiniz mi?
Değişik.
Değişik.
Evet.
Biraz değil mi? Yemekleri iyi değil.
Aç kaldık ya.
Vallahi ben de aç kalıyorum. Döner olmasa ben de aç kalacağım burada.
Aç kaldık.
Ah, brother, I don't know, sorry. I don't know.
Selamlar.
Aa, hoş geldin kardeşim. Kameraya mı çekiyorsun?
Hoş buldum. Reis aynen. Tanıyoruz seni.
Nereden tanıyorsun?
YouTube'larda, videolarda görüyorum ya her yerde. Instagram, TikTok karşıma çıkıyor.
Çeken oluyor. Senin gibi kardeşlerimiz çekiyor, yüklüyor.
Gezmeye geldim Japonya, uzaktan gördüm, oradan bir çektim.
İyi yaptın.
TikTok yapıyorum da ben de.
Nereden geliyorsun?
Kayseri'den geliyorum sen.
Kayseri'nin neresindensin?
Aynen.
Develi falan mı?
Yok abi biz daha çok iç bölge Talas.
Talaslı mısın? Talas, Talas'ı severim.
Tam Talas.
Üniversitenin olduğu yer, yurtların olduğu yer.
Aynen. Oradan geliyoruz.
Hi brother, how are you? Oysa, oyşuyor. Eşiyor, işiyor.
Buralar kalabalık. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Bak kardeşim de geldi bak.
Abi biz doymadık. on bir tane daha istiyoruz.
on bir tane
on bir tane daha dürüm geldi.
Paket abi.
on bir tane paket mi yapıyorum
Paket olacak abi.
Hani doymadık abi.
hemen kardeşim benim.
on bir tane daha abi.
Seni nasıl doyurayım? Bugün üçüncü kez gelişim. Daha kaç kere doyuracağım seni? Bak bu abimler de Ankara'dan geliyor.
O abi şuna bak ya, bitirmişler.
Merhabalar.
Sen neredesin?
Ben Kayseriliyim abi.
Ciddi mi? Ben de Talas'ta yaşadım iki sene ya.
Aynen. Ben de Talas'tan geliyorum.
Öyle mi?
Abiyi de tanıyorum YouTube'da. Japonya'ya gezmeye geldim. Uzaktan görünce bir video, röportaj yapalım. Benim TikTok yapıyorum da.
İyi yap.
Kardeşlerim ya, gençler gelip benim çekiyor.
Var mı izleyen takipçi?
Biraz var abi ya, az buz.
Biraz. Biraz mütevazı olduğuna göre rakam yüksek.
Biraz var abi. Uzunuz pişiyor. <laughs> Şu an video çekiyorum.
Bakayım bir kaç kişi var. Evet.
Abi hayat nasıl burada? Japonya'ya öneriyor musun insanlara? Gelsinler mi?
Gezmeye değil çalışmaya öner. Gezmek için öneriyorum. Gezmek için muhteşem.
Çalışmak. Ne meslek yapabilirler burada?
Yazılım.
Yazılım mı?
Yazılımcı olursan burada çok güzel para var.
Kebaba gelsinler reis.
Ya kebap işim biraz zor ya. Niçin zor olduğunu söyleyeyim.
Zor mu?
Hükümet burada yeni kanunlar çıkarttı. otuz iki yaşını geçmiş olman gerekiyor. on yıllık Türkiye'de bir restoranda çalışmış olman gerekiyor. Bir fiil artı on yıl boyunca e, restorandan sigortanın yatmış olması gerekiyor. Saçma sapan yeni şeyler çıkarttılar. Ondan için, onun için biraz gelen insan sayısı düştü. Eskiden haftada bir kişi geliyordu. Abi iş var mı diyordu. Yani son altı aydır öyle bir şeyden karşılaşmıyorum hemen.
Anladım. O zaman sıkıntılı durumlar.
Yani ilticayı da hemen hemen kaldırdılar. E, Türkiye'de çünkü terör bitti diye bir açıklama yapıldı. E, Türklere iltica da yasaklandı. İltica da yapamıyorlar artık. Yani burada biraz hayat şartları yeni gelenler için daha çok zorlaştı yani. Onu söyleyebilirim gerçekten.
Anladım. Anladım.
Çalışma izni gerekiyor mu abi burada?
Tabii çalışma izni gerekiyor. Çalışma izni olmadan çalıştırmaz kimse zaten. Yani çalışma izni olmadan çalıştırıldı, çalıştırırsan eleman yakalanırsan ya dükkanını kapatırlar ya da ağır cezalarla maruz kalırsın.
Peki abi burada otuz iki milyon nüfus var. Tokyo'da trafik yok, bir şey yok ya.
Var var, trafik var da e, şimdi araba kullanmadığınız için hep metro ağırlığına gidip geldiğiniz için görmüyorsunuz.
Biz gördük.
Trafik var. Trafik okey.
Abi nerede kalıyorsun abi sen?
Oo.
Buraya bir saat uzaklıkta. Trenden gidiyorum her gün. Bir saat gidişim var, bir saat gelişim var. Ha, trenler çok kalabalık. Onu sana söyleyeyim. Sabah saat beşte altıda trene binilmiyor yani. Zor yani.
Burada mesai erken mi başlıyor?
Erken başlıyor bak, on yıldır bu dükkana gelir giderim. on yıldır daha trene bir kerecik oturduğumu bilmem. Hep ayakta giderim, ayakta gelirim. Bir saat ayaktayım, bir saat Türkiye gelişim var. İşte iki saat sürekli ayaktayım yani. Zaten dükkanda da, dükkanda da çalışıyorum on üç saat.
Ama kira değil abi.
on beş saat hiç oturmuyoruz hemen hemen.
Kira değil yani dükkan. Şey ev abi değil mi?
Yok, e, kira canım, ev kira.
Ev senin.
Japon evlerini Türk evleri gibi düşünme. Türk evleri iki artı bir, üç artı birdir ya.
Evet.
Bizim buradaki evler genelde bir artı sıfır. İçerisinde tuvalet var. yirmi beş metrekare, otuz metrekare civarında evler. Onların da kirası oturduğun bölgeye göre değişir ama ortalama yüz bin yen, yani otuz milyar falan civarında şey verirsin, kira verirsin. Ama kira vermekten bitmiyor olay. Belediyeye de her ay e, dört bin T L ya da beş bin T L civarında para ödüyorsun. Ev senin olsa dahi ödemek zorundasın bu parayı.
Sarıyerli misin reis sen?
Ben Sarıyerliyim kardeşim. Nereden? Ha, şurada yazıyor, doğru ya.
Arkanda yazıyor reis.
Sarıyerliyim ben ya. Sarıyer'imi özledim, arsaları özledim, denizimi özledim.
Sevenin çok. Ünlüsün.
Hı?
Sosyal medyada ünlüsün diyorum. Tanıyor, tanıyan var.
Ya yok be, ne önümüz olacak? Ne önümüz olacak işte ya. Gel, bizim,
Döneriniz de değişik bu arada. Üstü et, altı tavuk.
bizim burada böyle. Ya Japonya genelinde böyle aslında.
Güzel konsept. Güzel konsept.
Japonya genelinde herkes üstüne et takar, altı tavuk takar.
Japon insanlar hakkında ne düşünüyorsun reis peki?
Pahalı abi.
Efendim?
Japon insanlar hakkında.
Japonları seviyorum ya. Japonlar candır.
Seviyorsun.
Japonlar can yani. Ben Japonları seviyorum yani.
Üç kelimeyle anlatsan ne derdin Japonları?
Bana karşı dürüst, saygılı, temiz.
Dürüst, saygılı, temiz. On numara anlatım oldu.
Abi biz taksiye bindik bugün hava, havalimanından gelirken taksiye bindik. Kafamızda şu yoktu ya, bizi dolandırırlar. Yani hiç yoktu yani.
Yok asla.
E, zordur.
Abi asla ya. Bak ben Asya ülkelerinin çoğunu gezdim yani.
Japonya'da zordur.
Gitmediğim Asya ülkesi kalmadı. Hepsinde de dolandırıldım taksi konusunda. Ama Japonya'da bu imkansız yani. Zaten direkt biniyorsun, adam direkt ben sana G P S'ini açıyor gösteriyor. Şuraya gideceksin. Hatta sorsan dahi.
Dubai'de de öyle. Dubai'de de kurallar var.
Dubai'de de mi öyle? Yani Japonya'da taksi olayı çok temiz ya. Bir şey unuttuğun zaman mutlaka ulaşıyorsun, bir şekilde alıyorsun. Ya da mutlaka karakola bırakırlar. Karakoldan alırsın eşyalarını. Burada çok arkadaşlarla karşılaştım. Türk takside bir şeyini unutup da tekrardan bir gün sonra haber geldi, aldılar yani.
Abi seni izliyoruz işte. İsmini öğrenemedim. İsmin neydi senin?
Ne yaptın ismimi?
İsmini soralım abi ya.
Hadi sorayım. Adım Burhan kardeşim benim.
Burhan. Memnun oldum abi çok.
Senin adın ne?
Benim adım Gizli abi ya. Bilmiyorlar. İsim yok.
Kaç gün daha buradasın?
yirmi bir yirmi gün olmam lazım.
Kullanıcı ismini söyle ya.
yirmi gün daha buradayım.
yirmi gün. Ne yapacaksın burada?
Aynen. Abi Kyoto planı var. Bir hafta sonra oraya gideceğim.
Kyoto'ya.
Aynen.
Başka?
Osaka'ya belki oradan geçebilirim. Daha bilet almadım.
Şeye gitmen gerekiyor. Nara.
Nara.
Bak en güzel gideceğin yer Nara.
Geyikli yer mi abi Nara?
Geyiklerin olduğu yer. O da hani Osaka falan hep şehir.
Geyikli yer.
Biz alışmışız şehire. Betonlara artık beton görmekten sıkıldığımız için. Nara yemyeşil geyikler, hayvanlar falan olduğu için daha böyle bir heyecanlı geliyor. Ne bileyim, enerjini atabileceğin daha güzel bir yer aslında.
Biz Osaka Kyoto yaptık abi. Osaka Kyoto Tokyo.
Kyoto da çok güzel bir yer. Tapınakların olduğu yer. Hep eski tapınaklar. Eski Tokyo diyebiliriz yani. Eski başkent. Bir de şey, Bambu Ormanı'nı gezdiniz mi orada?
Gezdik.
Bambu Ormanı çok güzel mesela Kyoto'da.
Gezdik gezdik.
Altın Tapınağı'na da gittin o zaman. Golden Tapınak.
Baktık oralara.
Yani Kyoto aslında şey, bildiğin gerçek bir Japon şehri diyebilirim sana da. Osaka, Kyoto, Tokyo artık bunların Japon kültürü fazla yok. Böyle biraz daha iç kısımlara gittiğin zaman Japon kültürünü hakikaten yaşıyorsun yani.
Nara diyorsun o zaman. Nara.
Nara, Nara mutlaka.
Tamam, listeye ekleyeceğim.
Tok Tokyo Camii'ne gittik abi biz de bugün.
Mesela burada Tokyo Camii de çok güzel. Altı kültürel evi var.
Ya.
Ee, altı şey yapmışlar. Kütüp, kütüphane yapmışlar. Üst taraf cami, alt tarafı aşevi. Cuma günleri bedava yemek dağıtılıyor.
Öyleyim.
Bedava, bedava yemek dağıtılır Cuma günü buradaki aşevlerinde. Şey, Tokyo Camii'nde.
Burada Müslüman var bayağı.
Ben sana şunu söyleyeyim. Bayram namazları, normalde biz Türkiye'de bayram namazını bir kere kılarız ya.
Acaba abi Instagram'a mı koyacaksın?
Burada öyle değil.
Efendim reis?
Biz burada bayram
Insta'ya mı koyacaksın abi?
TikTok kanka.
namazını
TikTok.
Aynen.
en az üç kere falan kılarız.
Can bir quick mi diyorsun abi?
Çünkü camiye kalabalık, aşevleri kalabalık olduğu için sığmıyor.
Ya sıkıntı kardeşim ya. Can bir kuyut yok.
İşte İngilizce dilinde, Arapça dilinde ve Japonca
Sen kaç yaşındasın?
on iki.
on iki.
dilinde üç kere bayram namazı kılıyorlar.
Kardeşimle aynı.
Yani şeyleri, hutbeleri yani İngilizce, Japonca, Arapçadır.
Şu abi bekliyor herhalde abi sipariş vermeyi.
O bekleyecek.
Sarıyerli Burhan abi, memnun oldum o zaman.
Sağ olsun kardeşim benim, teşekkür ederim.
Kendine çok dikkat et. Tekrar uğrayacağım.
İsmini söylemedin.
İsmim gizli, anonim abi. Anonim hesap.
Anonim, anonim kardeşim benim.
Anonim hesap abi. Kolay gelsin.
Burada dikkatli ol ha.
Tek mi geldin kral?
Shinjuku'ya fazla gitme.
Tek geldim abi.
Tek mi geldin?
Shibuya, Shibuya güzel bir yer. Gençlerin takıldığı yer.
Shinjuku Shibuya yok. Shibuya'ya geleyim.
Shibuya keyifli bir yer ya.
Shinjuku'ya gitmeyeyim mi?
Shinjuku biraz sıkıntılı bir yer. Zencilerden uzak dur.
Listeye ekledim abi bunları da.
Zencilerden uzak dur, gerisi önemli değil. Zencilere fazla yaklaşma.
Sağ ol güzel tavsiyelerin için. İyi işler diliyorum, hayırlı işler.
Karnını aç mı?
Efendim? Yok, teşekkür ederim.
Karnını aç mı?
Kendinize iyi bakın.
Yemek yersen de parasını alırım zaten.
Ya para aç değilim abi, çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Görüşürüz.
Dikkat et kardeşim geldi.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi şey.